Anladıysan iyi iş çıkardın de. Hatırlıyorsan veya.
Aa.
Hatırlı Sivri küpe gelmişti hatta böyle bir lacivert bir saçı var. Kız. Böyle kahküllü lacivert saçı var. Neydi onun adı?
Ha. Hatırladım hatırladım.
Kaykaycı paketi. yüz elmas yükleyince veriyor. Sadece yüz elmas yükleyince erkeğinin üstüne veriyor. Sadece yüz elmas ya.
İşte sunucular arası adaletsizlik.
Şaka gibi. Niye bize böyle yer yok?
Ay.
Garena niye niye? Garena niye bunu yapıyorsun?
Neden bunu yapıyorsun? Hoş geldiniz bu arada. E, silah almışız. Öyle diyor karakterimiz. Burada merdivenden mi çıkacaksın bro? Allah belanı. Yani şu saçma sapan sütunlar olmasaydı o adamı vurabilirdim ama vuramadım arkadaşlar, vuramadım ne yazık ki. Şöyle yapalım. A U G ve e, M P kırkla gidelim şimdilik. Bir ara Scar'la değiştireceğim de. Yardıma ihtiyacım var bu arada. Saçma sapan takılıyorum lan. Ay takılınmayacak yere takılıyorum. Nereye kaybettim? Okey. Ee, üç canlı resmen hallettim arkadaşlar. Şaka gibi.
Bekle geliyorum. Basma basma git basma geliyorum.
Markette indirim mi var? Aa evet. Çok iyi bu arada. Hemen buz üretici alacağım. Ee, yirmi altı kişi kalmış arkadaşlar. Bence hemen gidebiliriz ya.
Mağazada indirim var. Bir şeyler alalım.
Benim param bitti.
İki tane iki yüz liram vardı.
<laughs>
İki tane şey aldım ben.
E, buz üretici aldım ben de.
Duvar çipi aldım. Zor kalıyorum. Çok aşırı arada kalıyorum duvar.
Aynısından. Cidden.
Adam var. Adam var. Ya hemen önümde.
Şok dalgası duyularıyla vur onları.
Vurdum vurdum. Bas bas. Evin içine girdi.
Düşman görüldü.
Odaktan çıktı.
Triple kill.
Ya
Umarım yakında değildir bu arada.
aptal öldüm ya. Dedim herhalde beni fark etmedi.
Teşekkür ederim.
Geldi.
Üstümüze gidiyor adamlar.
Başka birileri daha var.
Ya yuh.
Arda.
Teşekkür ederim.
Bunlara yenilmememiz lazım. Bu arada sağdan soldan falan basabilirler. Ben bu tarafa bakıyorum.
Geliyorlar adamlar.
Değil mi?
Benim kaskım yok.
Geliyorlar. Neredeler ama işte sorun o.
Yetenek alayım. Kask alayım. Yelek alayım. Çip alayım.
Beceri bekleme süresi.
Aa, böyle olur işte.
E, kilim gitti yine.
<laughs> Pardon.
Nasıl bir kille kaldım öyle.
Bir tık onu çalmış oldum ama gerçekten sorry. Aa, kask koruyucu dürbün, bekleyin arkadaşlar. Önemli şeylere ihtiyacım var şu anda. Kask koruyucu dürbün. Ufkası alalım diyecektim. Alamıyoruz. Şundan alalım. Tamam. Valla ben bir tane liste...
Beceri bekleme süresinde.
Ha, aa.
Kaç kilim var?
Güzel.
Diyeceğim ki sataşamıyoruz.
Altı tane var da. Nasıl diyebilirim bunu?
Cephaneli kaçmışlar. Gel cephaneliğe gidelim. Önümüzde hemen.
Tamam.
İyi iş çıkardın.
Gel
Teşekkür ederim.
Düşmekten başka bir bok yapamadım ki ya.
Video kaydından o. <laughs> Ciddi söylüyorum, video kaydından. Video çekmiyor olsaydık şu anda. Aha.
Harika.
Homur attılar.
Ben de atarım. Neredesin?
Yukarıya gidiyor.
Yukarıda.
Şok dalgası duyularıyla vur onları.
Hı hı. Azalttım canını. Yeleği yok galiba.
Ben bunu bir yerden hatırlıyorum ama.
Yeleği basmaya doğru gideyim ben.
Savaş heyecanıyla vur onları.
Kim çarptı?
Rampage.
Şarjörün bitecek zamanı tutması.
Gene
Team Wipeout.
Okey.
Hedef cephanelik.
Ee, benim bir şey almam lazım.
ya.
Aa, Scar üç. Oh my god, Scar üç.
Şey bassana bana.
Basayım. Tamam.
Harbi hala kilim yok. Ciddi ciddi kilim.
Ben bir iki tane çaldım. Çok sorry. E, farkındayım.
Cephanelik açsana. Mermi almam lazım benim biraz.
Tamam.
İyi iş çıkardın.
Şimdi evet, anahtar varmış. Açayım.
Teşekkür ederim.
Buyurunuz canım benim.
Cephaneliğin kilidi açıldı.
Ben dört seviye yelek alayım varsa. Ha. Şunu da değiştirdim bu arada.
Benim hiç param yok bu arada, haberin olsun. Düşersem tutamayacağım galiba.
Benim de iki yüz. <laughs> Çoğunu harcamışım ya. Şurada cephanelik açılmış.
Hedef cephaneliğin kilidi açıldı.
Aa, arkadaşlar. Burada çatışanlar var. Tepeye çıksam sıkıntı olur mu acaba ya?
Şok dalgası duyularıyla vur onları. Killing spree. Yardım!
Bir dakika. Bir dakika.
Adamın vurduğu yere bak lan. Benim kilim gelmedi değil mi ya? Ben iniyorum bu arada. Bu e, onlara bir... Ne?
Şok dalgası duyularıyla vur onları.
Ay tepede birisi var. Yine birisi var. Anam anam anam. Arda'nın orada da birisi var.
Bana ekipman lazım.
Hayır ya. Gel bakayım.
Wipeout.
Bak benim, benim gece dokunmasana şeyin orada. Şeyin orada. Orada.
Hayır, buz at. Ay nereden sıkıyor?
Arkada adam var. Burada iki kişi var.
Of gerildim lan. Ay oradan buradan sıkıyorlar.
Beceri bekleme süresinde.
Ha?
Killing spree.
Tepemizde birisi var bu arada. Allah belasını vermesin, onun markete gidebilir. Hayır.
Şok dalgası duyularıyla vur onları.
Hayır ya. Hayır ya. Hayır. Son dakika bu olmamalıydı abi. Ay hayır.
Bana ekipman lazım.
Yani gerçekten lanet olmasın bu arada. altı yüze kaldırabiliyor. Kaldıramaz ki şu an benim.
Param yok. Dört yüzüm var.
Video çekiyoruz ya. Bunlar hep video çekiyoruz diye.
Bana ekipman lazım.
<laughs> Boş ver, güvenli bölgeye gitsin. Yani video kutubetliği başka bir şey değil yemin ederim. Ne alaka abi, ne alaka ya. Çok saçma ya. Şu anda yemin ederim o kadar saçma ki. Güzel.
Şok dalgası duyularıyla vur onları.
Hala beş yüz jetonu var bu arada. Yok yani zaten bu saatten sonra kalksam da ben çok fazla bir şey yapabileceğime inanmıyorum.
Bana ekipman lazım.
Çünkü yeleğim, kaskım vesaire olmayacak. Ha, şurada jeton varmış. Evet, thank you. Şimdi ben nereye insem arkadaşlar? Onun pompalıyla öldürdüğü loot'a insem. Oradan o rakibin loot'unu alsam. Şöyle ayrıca bir de tepeden baksam kim nerede falan filan diye. Kimseyi göremedim. Nerede loot? Peki birinin motorla dolaşması peki? İki tane Thompson, ben ne yapayım, gözünü seveyim ya. Abi kaç kişi motorla dolaşıyor?
Bana ekipman Killing lazım. Spree.
Ver bakayım, ver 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 ver. Hepsini ver. Yalnız motor kullanıyor işte, o sıkıntı arkadaşlar. Yani Misha mı Trisha mı bilmem ne zıkkımsa almışlar onu. Bizi darlayacaklar onlar motorla. Aa, elendi birisi. Aa, tek kişi kaldı. Ciddi misin?
Ben alayım ya. İki kilim var.
<laughs> İyi al. Ee,
Beceri bekleme süresinde.
burada köşede.
Düşman görüldü.
Diğer. Niye öyle bir şey yaptı o adam ya?
Şok dalgası duyularıyla vur onları.
Buraya gel.
Düşman görüldü.
Tamam.
Hadi. Heh, güzel.
Helal. Ha, ejderha var.
Ha, mekanik ejderiyle savaş.
Aa,
Savaşalım bakalım. Yine mi savaşmadık?
lan.
Okey. Hayır, savaşıyoruz işte. Neden böyle bir şey oldu? Ardo. <laughs> Aa, o ejderhayla savaş kısmına tıklamamış herhalde. Ne, tek başıma öldürmek durumundayım şu anda ejderhayı. <laughs> Yanlış yere sıkıyorum bu arada. Kafasına sıkacaktım. Ben de diyorum bunun canı neden az gidiyor? Thompson'ı öldürmek de zor ya. Şimdi bir tane ağır mermisi mi ol-, ağır mermili silahım olacaktı. C V D ile zor yani, yavaş sıkıyor bu. Neyse, son canavar değil mi bu? Ne oldu? Bu ne? Ne oldu lan? Ay, ilk defa öyle bir şey çıktı ekranımda. Neydi o? Bilenler yazsın. Yemin ederim ilk defa öyle yumruk tarzı bir şeyler gördüm. Tıkladım ama ne olduğunu da anlamadım. Evet. Öldün mü? Öldü. Bir dakika <laughs> boyunca şu ejderhayı Thompson'la öldürmeye çalıştım ya. Evet arkadaşlar, mekanik ejder bonusu aldık. Oo, seksen bir puan. Oo, mükemmel. on üç kilimiz var. dört bin dört yüz hasarımız var. Daha ne olsun, mis gibi. O zaman bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.